Merhaba, bu hafta Avrupa'daki temsilcilerimizin maçlarına yakından bakıyoruz. Gündemimizde Beşiktaş var, Konferans Ligi'nde, bir de tabii Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi elemesi. Saha içi, saha dışı, teknik direktör baskısı, geri dönüşler falan. Amacımız da bu yoğun haftadan sizler için en kritik noktaları, belki gözden kaçanları çıkarmak. Hadi başlayalım. İlk olarak Beşiktaş, Konferans Ligi üçüncü eleme turu. Rakip İrlanda'dan Saint Patrick's Athletic. Deplasmanda dört bir kazanmışlardı. Çok rahattı o maç. Ama İstanbul'daki rövanş pek öyle olmadı. üç iki kazanıp yedi üç ile geçtiler turu ama statta bayağı bir sıkıntı yaşandı.
Gerçekten de ilginç bir durum var orada. İlk maçtaki rahatlık, sonra İstanbul'da yaşanan o tırnak içinde korku anları. Düşünsene, iki sıfır geri düşüyorsun kendi evinde ve ıslıklanıyorsun. İlk maç dört bir bitmişken bu büyük bir şok etkisi yarattı. Takımın o bilindik savunma zaafları yine ön plandaydı. İşte Gabriel Paulista'nın yaptırdığı penaltı gibi hatalar.
Evet, bireysel hatalar dikkat çekiciydi.
Aynen. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Tammy Abraham, João Mario gibi adamlar iki maçta da skora katkı yaptı. Hücumda kalite var, potansiyel var. Ama genel resim biraz istikrarsız bir